Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elhamdu, hamd. Lillahi, Allah'adır. Rabbil alemin, alemlerin Rabbi olan. Er-Rahmani, Rahman. Er-Rahimi, Rahim. Maliki yevmiddini, din gününün sahibi. İyyâke, yalnız sana. Na'budu, ibadet ederiz. Ve iyyâke, ve yalnız senden. Nesta'inu, yardım dileriz. İhdinas sıratal mustakime, bizi doğru yola ilet, hidayet eyle. Sıratal lezîne en'amte aleyhim, kendilerine nimet verdiklerinin yoluna. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn, kendilerine gazap edilmiş ve sapıtmışların yoluna değil. Amin. Allah'ım kabul eyle. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bismillahirrahmanirrahim. Hamd, elhamdu. Allah'adır, lillahi. Alemlerin Rabbi olan, Rabbil alemin. Rahman, Er-Rahmani. Rahim, Er-Rahimi. Din gününün sahibi, Maliki yevmiddini. Ancak sana iyyâke kulluk ederiz, na'budu. Ve ancak senden ve iyyâke yardım dileriz, nesta'inu.
Bizi doğru yola hidayet eyle. İhdinas sıratal mustakime. Kendilerine nimet verdiklerinin yoluna. Sıratallezîne en'amte aleyhim. Kendilerine gazap edilmiş ve sapıtmışların yoluna değil. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Allah'ım kabul eyle. Amin. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bismillahirrahmanirrahim. Hamd, elhamdu. Allah'adır, lillahi. Alemlerin Rabbi olan Rabbil alemine. Rahman, Er-Rahmani. Rahim, Er-Rahimi. Din gününün sahibi, Maliki yevmiddini.